Arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle bir tane oyunumuz var. Onu oynayacağız. Sesini biraz kısalım. Arkadaşlar, bu oyunun adını bilmek istiyorsanız hemen kanalıma 50 like gelirse, 40 like gelirse söyleyeceğim. Arkadaşlar. Evet, şu anlık giriyoruz. Girdik. Arkadaşlar, benim arabam böyle. Plakayı da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen girelim. Girdik arkadaşlar. Oyunun amacı sadece yani böyle gitmek. Sadece geziyorsunuz. Başka birazları daha var da bu haritaların. Size hemen göstereyim ben. Böyle ev var da arkadaşlar haritalardan. Bakın. Haritalardan şu ikisi var. Şu gün batımı hariç şu ikisi var. Akşam ve sabah. Ama onlara girmiyor arkadaşlar. Ben de o yüzden buna giriyorum. Burada da ev yok. Sadece geziyoruz. Yani. Bizim burada amacımız bu. Şu anda turbo var. Turbo işareti. Ona basınca böyle oluyor. Şu egzozda böyle oluyor. Bu oyunun ismini öğrenmek istiyorsanız kanalıma hemen 40 like yapmayı unutmayın. Arkadaşlar, YouTube plaketimin gelmesini istiyorum çabucak. O yüzden like atın, abone olun. Tamam mı? Evet arkadaşlar. Amacımız böyle gezmek. Yani. Arabanın içini dışını hep ben süsledim. Aslında arabanın rengi kırmızıydı ama ben beyaz yaptım. Şurada bir duralım. Size ışıklarımı göstereceğim.
Bakın. Buraya tıklıyorsunuz. Sonra böyle bir yerler geliyor. Bu ışık yerine tıklıyorsunuz. Sonra buradan buna tıklıyorsunuz. Yeşil ışık yandı. Bunu kapatıp tekrar buna basıyorsunuz. Kapanıyor. Geri ona basıp kapanıyor. Şuna basıyorsunuz, böyle oluyor. Bir daha basıyorsunuz, bakın. Uzunlar, kısalar arkadaşlar. Böyle. Arkası da şöyle. Durun hemen göstereyim. Bakın. Arkasında da yakınca böyle gözüküyor. Yani arka ışıklar da böyle. Hadi gidelim. Tekrar. Buranın sonunda bitireceğim arkadaşlar videoyu. Arabam nasıl? Arabam güzelse bu videoya 50 abone atın. 50 like, 50 abone. Yoruma başka hangi oyunlar yapayım, başka hangi oyunlarla video çekeyim yoruma yazabilirsiniz arkadaşlar, yorumlara. Şu turbo işine basıyorum. Dur. Aha, vurduk arkadaşlar. İşte vurunca da araba gidiyor. Vurunca da araba parçalanıyor arkadaşlar. Mesela diyelim ki şuradaki şuraya vurdum. Buraya. Hemen araba şey oluyor. Oh, yine vurduk. Tekrardan söylüyorum. Buranın sonuna gelince videoyu bitireceğim arkadaşlar.
Plakamız 34 VFT 52 arkadaşlar. Az kaldı herhalde. Of. Yine vurduk. Tamam. Şimdi tekrardan gidebiliriz. Gidiyoruz arkadaşlar. Işıkları yaptım, şu iç ışıkları. Az kaldı herhalde çünkü orada arabalar durmuş. Yok daha var. Oyun çok kasıyor ya. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu serinin daha fazla gelmesini istiyorsanız 50 abone 50 like yapmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşürüz. Durun. Şimdi bay bay arkadaşlar.